Merhaba sevgili koçlar. Günlük yaşamınızın temposu hızlanmış olabilir. Bu yüzden kendinize zaman ayırmakta zorlanabilirsiniz. Çevrenizden daha az destek alabilirsiniz. Biraz sabırlı olun. İşlerinizi alıştığınız tempoda yürütmeye çalışın. Bugün 16 Ocak 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay sabah saatlerinde Uranüs'le birleşecek ve Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Günlük işlerimizde hırslı ve tutkulu davranabiliriz. Heyecan ve huzursuzluk ruhsal olarak zorlayabilir. Gerektiğinde esnek ve rahat olmaya çalışmalıyız. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Oğlak burcundaki Merkür'le kare, Yay burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. İlişkiler ve sosyal konularda hevesli ve cesur tavırlar ortaya çıkabilir. Ancak karşılaşabileceğimiz iletişim sorunlarına karşı da temkinli olmalıyız. Merkür Retrosu'nun etkilerini bugün daha fazla hissedebiliriz. Kullandığımız sözcüklere ve yazışmalara dikkat etmeliyiz. Yanlış anlaşılmalar, gecikmeler günlük yaşamı kısıtlayabilir. Akşam saatlerinde Ay ilk dördün fazına ulaşacak ve Güneş'le kare yapacak. Yeni ayda başlamış bazı işler ve fikirler olgunlaşmaya başlayabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.